Hop. Bravo kızıma benim. Aferin benim kızıma. Bravo. Başla. Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Köpeğim Lady ile 2018 yılında atamamız oldu Adıyaman ilimize. 2018 yılından beri 25 tane başarılı göreve çıkmış bulunmaktayız. Sabah mesaiye başlama saatimiz 8. 8'de mesaiye geliriz. Köpeğimle birlikte biraz vakit geçiririm. Baraka temizliğini yaparım. Daha sonra yönergemizde bulunan eğitim programımız var. Eğitim talimatımız var. O eğitim programımıza göre eğitimimizi tamamlarız. Bizim arama yaptığımız 8 adet erzak maddesi var. Yağ, pirinç, şeker, un, çay, şeker, salça, bu malzemeleri arar köpeğim. Toprak altına 2 metreye kadar gömülü erzak malzemeleri ortaya çıkarmak için görev yapıyor. Güçlü bir buruna sahiptir. Lady Adıyaman ilinde kırsalda BTO mensuplarının saklamış olduğu sığınak, jelikan tarzı erzak malzemelerini sakladıkları bölgeleri ortaya çıkarmakta yarıyor. Bugüne kadar Adıyaman ilinde de çok sayıda erzak malzemesi bulundu. Bunlarda da Lady'nin başarıları var. Lady'nin burnu güçlü olduğu için, duyuları kuvvetli olduğu için erzak malzemelerini uzaktan, yani bizlerin başaramadığını Lady başarabiliyor Adıyaman ilinde. Bravo. Lady BTO mensuplarına karşı arazide yaşam alanı bırakmıyor, kısıtlıyor. Bütün yaşam malzemelerini ele geçirdiğimiz için BTO mensuplarında arazide yaşama şartları zorlaşıyor. Lady inlerine kadar giriyor. En uç noktalara kadar ilerleyebiliyor köpeğimiz. Lady bugün bulunduğumuz görevde Lady köpeğimiz erzak malzemesi, yani yaşam malzemesi tespit etti. Tespit etmesi üzerine gereken tedbirler alınarak müdahalesi yapıldı. Komutanım, erzak test köpeğimiz pozitif tepki vermektedir. Uygun görürseniz kontrol ediyorum komutanım.